Ticaretin kurallarının her gün değiştiği bir dünyada gerçek fırsatlara ve güvenilir tedarikçilere ulaşma ihtiyacı her geçen gün artıyor. İşte tam bu noktada Turkish Marketer İstanbul'un kalbinden doğarak akıllı e-ticaret platformunuz olmaya geliyor. Türkiye'nin en önemli ticaret merkezlerinden biri olan Mall of İstanbul'dan uluslararası pazarlara açılan hikayeniz başlıyor. Turkish Marketer, ihracat ve ithalat alanında işinizi büyütmeniz için size özel bir platformdur. Şirketinizi dakikalar içinde kaydedin, profesyonel bir tanıtım sayfası oluşturun. Ürünlerinizi ekleyerek dünyanın dört bir yanındaki ithalatçılara ulaşın veya bir ithalatçı olarak onaylı tedarikçilerden gelen binlerce teklifi keşfedin. İşletmenizin ölçeğine uygun paketi seçin. Özel avantajlar ve daha fazla görünürlük fırsatı sizi bekliyor. Küresel başarı için global varlık şart. Bu nedenle otuzdan fazla ülkede yetkili temsilciliklerle doğrudan ve hızlı hizmet sağlıyoruz. Ayrıca ihracatçı ve ithalatçıların en güçlü ve güvenilir veri tabanlarından birini sunuyoruz. Sadece bir tıkla güvenilir tedarikçilere ulaşabilir veya ürünleriniz için yeni pazarlar açabilirsiniz.
Üretici ve ihracatçı firmaları Arap coğrafyasındaki ve dünya genelindeki alıcılarla buluşturuyoruz. Turkish Marketer sadece bir platform değil, güvenilir ticaretin dijital adresidir.
Turkish Marketer birçok özel özellikle sizi bekliyor. İhale fırsatları, bakanlıklar, ticaret odaları ve devlet kurumlarından özel ihalelere erişim, acentelikler. Ürününüz için dünya genelinde uygun temsilcileri bu alanda bulabilirsiniz. Stok tasfiye bölümü, elinizdeki fazla stoğu en iyi fiyatlarla satmanıza yardımcı olur. Şirketinizi hemen kaydedin ve küresel başarı yolculuğunuza başlayın. Turkish Marketer, işletmenizi büyütür, kültürleri birleştirir.